Hoş geldiniz. Ben aslında şu an Süper Bir Adventure videosu çekmeyecektim. Başka bir video çekecektim. Sonra benim buradaki görevlere aklıma geldi. Trispion, şimdi onu çektikten sonra size PKX'de videosu çekeceğim. Başlayalım o zaman. O zaman videomuza başlıyoruz. Bu görevde Trispio orada. Şelalenin üstünde. Onun yanına gitmeye çalışacağız. Yerlere değmeyeceğiz. Çünkü yerler yağlı. Şuradan şöyle şu ağaca. Ben bu parkuru yapabiliyorum diyen kaç kişiyiz acaba? Evet. Tekte yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakalım şimdi hangi kostümü alabilirim? Şu güzel, yok almayacağım. <laughs> Benim şeyim, ben şunu almaya çalışıyorum. Ben şöyle almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ayı. Kimlerde bu ayı var yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın başka nerelere gidelim. Belki bundan sonra PKX videosu çekeceğim size. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 6 abonemiz var artık. 20 beğenimiz var. Her videodan toplam 20 beğenimiz var. Benim süper bir adventure kostüm videomu 156 kişi izlemiş. Çok sevmişler herhalde. Ama hala abonem 6, beğeni o videoda 5. Lütfen arkadaşlar. Size canlı yayın da atacağım ama şu an değil. O zaman görüşürüz.